İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh'ten İhya-u Ulumi'D-Din üçüncü cilt birinci kitap dokuzuncu beyan. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. dokuzuncu beyan. İki makam arasındaki farkın bir misal ile izahı. Bilmiş ol ki kalbi anlamak, havasın salahiyeti dışında olduğu gibi, kalbin acayip hallerini anlamak da aynı şekilde havasın dışındadır. Havas yani hassalarla anlaşılmayan şeyler ancak bir misal ile ifade edilir. Biz bunu iki misal ile anlatmaya çalışalım. Bir havuzu ele alalım. Bu havuza suyun iki yoldan gelme ihtimali vardır. Birisi yukarıdan akan derelerden gelen sular, diğeri de havuzun altından kazılan ve toprağa atılıp temizlenen kuyudan çıkarılan sulardır. Bu ikincisi devamlıdır, suyu daha iyidir. İşte kalp bu havuz ve ilim de su gibidir. Beş hassa ise suyu nakleden dereler gibidir. İlimlerin kalplere nakli bu hassalar ile mümkün olduğu gibi, müşahede ve itibar yolu ile sevk edilmeleri de mümkündür. Taşradan gelen suların havuzu doldurdukları gibi, bu sayede kalpler de ilim ile dolar. Ayrıca halvet ve uzlet ile gözü hariçten çekmekle bu dereleri kapamak, kalbin derinliklerine dalıp onu temizlemek, perde tabakalarını kaldırıp atmak suretiyle içinden hikmet gözelerini akıtıp kalbi doldurmak da mümkündür. Şayet boş olan kalpten ilim nasıl fışkırır dersen, bilmiş ol ki bu hal kalbin acayip gizli hallerindendir. Muamele ilminde bu incelikten uzun boylu bahsedilmez. Burada ancak şu kadarını anlatabiliriz. Eşyanın hakikatleri levh-i mahfuzda ve mukarreb meleklerin kalplerinde yazılıdır. Bir mühendis önceden hazırladığı plana göre inşaatı yaptığı gibi, yer ve gökleri yoktan var eden Allahü Teala da nüshai alemi önceden, evvelinden sonuna kadar levh-u mahfuzda yazdı. Sonra o yazıyı uygun şekilde vücuda getirdi. Vücut bulan bu alemin his ve hayalde bir sureti vardır. Yer ve göklere bakan bir kimse gözlerini yumduğu an, hayalde kalan suretlerini kafasında onlara bakıyormuş gibi düşünür. Öyle ki yer ve gök kaybolsalar da onların suretleri kafasında kalır. Sanki onlara bakıyor, görüyor gibi olur. Sonra bu suret hayalinden kalbine intikal eder. His ve hayale giren eşyanın hakikati kalpte hasıl olur. Kalpte meydana gelen hakikatler hayaldekine, hayaldeki hakikatler de hariçteki hakikate uygun olur. Mevcut olan alem de levh-i mahfuzdaki nüshaya uygundur.
Buna göre alemin dört derecesi olmuş olur. Bunlardan birincisi levh-u mahfuzdaki vücudu, plan ve projesi. Bu vücudundan öncedir. İkincisi hakiki vücududur. Üçüncüsü hayaldeki vücudu yani oradaki suretidir. Dördüncüsü akılda yani kalpte kalan suretidir. Saydığımız bu varlıkların bir kısmı ruhani ve bir kısmı da cismanidir. Ruhanilerin bazısı bazısından daha ince ve saklıdır. Bu lütuf ilahi hikmettendir. Zira o kadar küçüklüğüne binaen göz bebeğini öyle bir keyfiyette yarattı ki, bütün genişliğine binaen yer ve gökleri içine alır. Sonra aldığı bu suretler hayale, oradan da kalbe sirayet eder. Sen ancak sana ulaşanı bilirsin. Şayet alemin hepsi için senin zatında misal ve mekan yaratmasaydı sen kendinden başkasını bilemeyecektin. O Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ki göklerde ve gönüllerde bu acayip halleri tedbir eden, sonra da göz ve gönülleri bu hakikatleri anlamaktan kör eden O'dur. Ve hatta çok kimselerin kalpleri kendilerinden ve kendilerindeki acayip hallerden cahil kalmışlardır. Biz maksadımıza döner ve deriz ki, bazen güneşin gözüne ve bazen güneşin karşısında olan suya bakmakla, güneşin sureti gözde düşünüldüğü gibi bazen his ve bazen de levh-u mahfuzdan alemin hakikati ve sureti kalpte hasıl olur. Kendisi ile levh-u mahfuz arasındaki perde kalktığı zaman oradaki eşyayı görür ve oradan kendisine ilim fışkırır. His vasıtasıyla ilim iktibasından müstahni olur. Adeta yerden fışkırıp havuzu dolduran su gibi olur. Ne zaman histen meydana gelen hayalatın ardına düşerse, levh-i mahfuza bakmaktan ona perde olur. Bu hal, ırmaklardan gelen sular havuzu doldurduğu zaman artık gözeye ihtiyaç kalmadığı gibi ve yine güneşin gölgesi düşen suya bakan, güneşin gözüne bakmış olmadığı gibidir. Demek ki kalbin iki kapısı vardır. Biri melek ve meleküt alemi ve levh-u mahfuza açılan bir kapıdır. Bir kapıda beş hassaya açılır. Bu da şehadet ve mülk alemidir. Şehadet ve mülk yani görülür alem bir yönden meleküt alemine benzer. Kalp kapısının hassalarla açılmasını herkes bilir. İç kapısının meleküt alemine açılıp levh-i mahfuzu müşahede etmesine gelince, Hassalara muhtaç olmadan rüyanın acayip hallerini düşünmekle yakın ilmini öğrenmesi ve uyku aleminde olmuş veya olacak işleri bilmesi gibidir. Bu kapı yalnız Allahu Teala'yı zikir ve fikir edenlere açılır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yalnız Allah'a kulluk edenler müsabakayı kazanmışlardır buyurdu. Kimlerdir onlar ya Resulullah dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, yalnız Allahu Teala'yı zikir ile meşgul olup başka şeylerle uğraşmayanlardır. Zikir onlardan kusurlarını ve günah ağırlıklarını kaldırdı. Kıyamete hafif yani günahsız olarak gelirler. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala sonra yüzümle onlara yönelirim. Yüzümle yöneldiğim kimseye ne vereceğimi o kimsenin bileceğini mi sanırsınız? Sonra Allahu Teala devamla onlara ilk vereceğim şey yine nurumu kalplerine akıtmaktır. İşte o zaman ben onlardan haber verdiğim gibi onlar da benden haber verirler buyurmuştur. İşte şu haberlerin kalbe girmesi bu anlattığımız ikinci ve batini kapıdandır. Nebiler ile velilerin, alimler ile hakimlerin ilimleri arasındaki fark. Enbiya ve evliyanın ilimleri kalbin içine meleküt aleminden açılan kapıdan gelir. Alim ve hakimlerin ilmi de mülk alemine açılan hassa kapısından gelir. Kalbin böyle alemi mülk ile alemi meleküt arasında tereddüdü gibi. Bu acayip halini bütün teferruatı ile muamele kısmında anlatmak mümkün değildir. Ancak iki alem arasındaki müdahalesini anlatabilen birinci misali verdik. İkinci misal şöyledir. İkinci misal de alimlerin ilmi ile velilerin ilmi arasındaki farkı sana anlatır. Alimler ilimleri kazanmak ve kalpte yerleştirmek için çalışırlar. Veliler ise gönülleri parlatmak, temizletmek için uğraşırlar. Hikaye edildiğine göre hükümdarlardan birisinin huzurunda Çin ve Roma sanatkarları münakaşaya tutuştular. Romalı benim sanatım daha üstün, Çinli benim sanatım daha üstün diye iddia edince hükümdar şu bir odanın karşılıklı iki köşesinde hünerinizi gösterin bakalım, kimin sanatı daha üstün dedi ve aralarına bir perde gerdi. Böylece biri diğerinin yaptığından haberdar değildi. Romalı çeşitli boyalarla, süslü işlemeler ve el sanatları ile yapmaya başladı ve çalıştı. Çinli de durmadan cila yaptı. Nihayet Romalı işim bitti deyince Çinli benim de işim bitti dedi. Hükümdar Çinli'ye döndü ve Nasıl olur da senin işin biter? Bu adam bu kadar ince sanatlar gösterdi, çalıştı, masraf etti. Sen ne yaptın deyince Çinli, zararı yok, perdeyi kaldırın da bakın diye cevap verdi. Perdeyi kaldırdılar ve Romalı'nın ince sanatına hayranlıkla baktılar. Güzelliğine şaşırdılar. Sonrasında Çinli'nin olduğu tarafa dönünce şaşkınlıkları daha da arttı. Çünkü Çinli'nin cilası sayesinde Romalı'nın karşıdaki bütün sanatı Çinli'nin köşesine yansıyordu. Zira cila ayna vazifesi yapmıştı. İşte veliler de böyle kalplerini temizler, cilalandırır ve parlatırlar. Bu suretle Romalı'nın nakışları Çinli'nin köşesinde parladığı gibi açık hareketler bütün parlaklığı ile kalbe tecelli eder. Hakim ve alimler ise Romalı sanatkarın yaptığı gibi ilim öğrenir ve kalplerine nakşederek işlerler. Hangi şekilde olursa olsun müminin kalbi ölmez, ölüm anında ilmi yok olmaz ve parlaklığı kaybolmaz. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh, toprak imanın mahallini yemez, belki Allahü Teala'ya yaklaştırmaya vesile olur demekle buna işaret etmiştir. Kişi tahsil ettiği ilimden ve ilmi kabul için kalbini parlatıp buna hazırladığı ve bu hususta verdiği emeklerden müstağni olamaz. Kişinin saadeti ilim ve marifet iledir. Binaenaleyh mesud olmakta herkes bir değildir. Nasıl ki parası olan zengin ve fakat hazineleri olan daha da zengin ise, saadette de hüküm böyledir. Malın azlığı ve çokluğu ile zenginlik azalıp çoğaldığı gibi, saitlerin derecesi de iman ve marifetleri nispetinde birbirinden farklı olur. Marifetler nurlardır. Müminler bu marifet nurları ile Allah'a yaklaşırlar. Nitekim Allah Celle Celaluhu Hadid suresi on ikinci ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Onların nurları önlerinde ve sağlarında parlar. Sadakallahül azim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte şöyle buyurdu. Bazılarına dağlar gibi nur verilir, bazılarına daha küçük derken en az ve en son kendisine nur verilen kişinin ayaklarının baş parmaklarına bazen yanan ve bazen sönen ışık verilir. Işık yandığı zaman adımını atar, söndüğü zaman bekler. Sırat köprüsünü geçmeleri herkesin nuruna bağlıdır. Kimisi göz açıp yumuncaya kadar, kimisi şimşek, kimisi bulut, kimisi yıldız akması, kimisi komşu meydanında seyirten at gibi, Sırat köprüsünü geçerler. Yalnız baş parmaklarına ışık verilen adam yüzüstü sürünür, elleri ve ayakları kayar, öbür eliyle yapışır. Bazen bir ayağı kayar, diğer ayağı ile yapışır. Sağdan soldan ateş kendisini haşlar derken sürüne sürüne kurtulur. İşte şu açıklama ile insanların imanda farklı oldukları ve Ebu Bekir radıyallahu anh'ın imanı tartılsa bütün varlıkların Resul ve Nebiler müstesna imanından ağır geleceği anlaşıldı ve bütün yıldızların nuru güneşin nuru ile tartılsa güneşin nuru ağır gelirdi sözüne benzer. Avamın iman nuru lamba ve mum ışıkları gibidir. Güneş ortalığı aydınlattığı zaman bütün genişliği ile alemin her tarafı görünüp, lamba ışığı ile yalnız lambanın etrafı görüldüğü gibi, marifet nuru ile göğsün genişlemesi de böyle farklıdır. Ariflerin kalplerine melekût aleminin genişliği sığar. Bunun için haberde şöyle varid olmuştur. Kıyamet gününde kalbinde bir miskal, yarım miskal, dörtte bir miskal, bir arpa ve hatta bir zerre kadar imanı olanı cehennemden çıkarın denir. Bütün bunlar iman derecelerinin farklı olduğuna delalet etmektedir ve imanın bu kadarı cehenneme girmesine mani olmamaktadır. Fakat cehennemde ebedi kalmasına manidir. Bunun mefhumu muafili, zerre miktardan fazla imanı olanın cehenneme girmeyeceğidir. Çünkü cehenneme girecek olsa ilk önce onun çıkarılması gerektiği bildirilecekti. Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hiçbir şey mislinin bin tanesinden hayırlı olamaz. Yalnız mümin insan bin insandan hayırlıdır. Burada Arif-i Billah'ın kalbini bin avamın kalbi üzerinde tercih etmiştir. Yine Allahu Teala Azimuşşan Ali İmran Suresi yüz otuz dokuzuncu ayeti kerimesinde şöyle buyurmuştur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Siz eğer gerçekten mümin iseniz çok üstünsünüz. Sadakallahül azim. Allahü Teala burada müminleri tercih etti ve müminlerden muradı taklitçiler değil, Arifi billah olan müminlerdir. Yine Allah Celle Celaluhu Mücadele Suresi on birinci ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah içinizden iman etmiş olanlarla kendilerine ilim verilmiş bulunanların derecelerini yükseltir. Sadakallahül azim. Azim olan Allah doğru söyledi. Burada da iman edenler demekle ilimsiz tasdik edenleri murad etti ve onları ilim sahiplerinden ayırdı. Bu taksim her ne kadar tasdikleri basiret yolu ile değilse de, taklit yolu ile iman edenlere de mümin denildiğine delalet eder. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle söyledi. Allahu Teala alimi diğer mümin üzerine yedi yüz derece yükseltir. Her derecenin arası yer ve gök genişliği kadardır. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Cennet halkının çoğu ahmak ve saf kimselerdir. İlliyyun makamı akıl sahipleri içindir. Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, alimin abid üzerine üstünlüğü benim ashabımın en düşüğü üzerine olan üstünlüğüm gibidir. Başka bir rivayette de on dördüncü gecede ayın diğer yıldızlara olan üstünlüğü gibidir. Şu delillerle cennet halkının marifetleri nispetinde derecelerinin de ayrı olduğunu anlamış oldun. Bunun için kıyamet günü aldanma günüdür. Zira Allahü Teala'nın rahmetinden mahrum olanlar büyük zarar görmüş ve çok aldanmıştır. Mahrum olanlar cennetteki yüksek dereceleri gördükleri zaman elinde on kuruş sermayesi olan kimsenin milyonlara bakışı gibi hasretle onlara bakar. Gerçi on kuruşu olan da zengin sayılır. Ama aradaki fark çok büyüktür. Cennetten nasibini kaybeden veya gereği gibi derece alamayan ne büyük kayba uğramıştır. Çünkü ahiret her şeyden üstün ve faziletlidir. En doğru misal Allah Azimuşşan'a aittir. İnşallah onuncu beyanda görüşmek ümidiyle. Selametle kalınız.